Ascent'in saldırısında. O da smoke arkası Mako var. Bir sıfır noktası kullanıldı. Bir paranoya gönderildi Brave'den. A'yı hızlandırıyoruz.
Ve iki kişi site'da rotasyonuna gelecek, hızlı olmamız gerekiyor. Kushner içeriye dash'ini attıktan sonra şimdi yakalayabilecek mi? Cendeki rakibini yakaladı. Açılış Kushner'dan geldi. Ardından yeşildeki oyuncunun üstüne gitmemiz lazım. 3 farklı oyuncumuz, 3 farklı skor.
Oo.
Wallback'leri çalıştırmaya çalışıyoruz. Stax bir başka skor vermeyelim.
Aman.
Denemeleri yapıyoruz ama Stax'e 3 verdik ve 10 canı var.
Aman. Hayır.
Zest'te kalacak pozisyon. Zest'in 2 şoku duruyor. Kapıyı kırmaya çalışacak Zest bu esnada.
Ve Frenzy var elinde.
Aslan Maşadov'un da canının 10 olduğunu unutmamak gerekiyor. Brave'in bu roundu ne olursa olsun iyi oynaması lazım. En büyük yardımcılarımızdan bir tanesi de Taret ve arkadaşının canı 10 olduğu için Zest yanına geldi.
Zest geldi. Şimdi çıkış keşif okunu kullanacak. Retake başlayacak. Hızlıca Taret'i indirdiler. Bu arada Brave'in yeri belli oldu. İkinci oyuncu bilinmiyor hala. Stax biraz yem olmaya çalışabilir. Ve Can üzerine doğru atladı. Brave farkında değil. Aslan bu arada kill'i çıkarmış şimdi.
Birer can ikisi de.
Birebir pozisyon ve Aslan.
B site'ı stack haline getirme kararı geldi onlardan. Biraz hızlı olmamız gerekecek. Tekrar Kushner içeri girdi. Atılan bir tane flashları var.
Aman.
İlk denemelerde headshot'ları buldular. Bu arada Shorty ile birlikte Buzz cezalandırabilir rakip. Şu anda Shorty ile bir skor buldu. Aslan vuruyor. Tekrar deneme yapacak, bir başka skor vermedik neyse ki Buzz'a. Artık sadece Stax kaldı. Bizim istediğimiz bir anti-eco senaryosu oluşmaya başlıyordu ki Stax bir headshot daha attı. İki oyuncu kaybettik. Yerden silahı almamız gerekiyor.
Ve belki de büyük ihtimal peek atmayacak. Artık bekleyecek. Bu arada dash'ini de açtı. Stax merdivenden baktığı için kimseyi şimdilik görmedi. Ve Pizza'da saklanmaya devam ediyor. Tabii orta kontrol çok rahat alındı yalnız ve B-split taktiği çok rahat yapılabilir ve şimdi pazar tarafından gelecekler. Yalnız Buzz Spey'e attı. Smoke arkası Turko'yu buldu. Stax site içerisinde yer belli olacak. Keşif her yeri gösterdi. Kuti'den yine Zest üzerinde bir headshot var. Buzz site içerisinde yardıma geliyor.
Ya gözü var Stax'in, bunu kullanarak bir oyun denemediler şu anda. Bir tane çekme var, oyunumuzu bozdu. Stax'in gözü geldiğinde muhakkak gözümüzün açık olması lazım. Bas gördüğü line'daki rakiplerimizi Stax'e pek dikkat etmedik. Birebir değişimin ardından RB bir tane skor almış. Canı az olan bir aslan var. Tecrit'i direkt olarak koyup burada plant'i almaya gayret gösterecek. Tecrit'in üstüne oynayacaklar mı?
Oynayabilirler yalnız.
Mako'nun canını 1'e kadar indirdik. Ve flash atıyor RB. Aslan'ı yakaladı, ardından bir takas var. Ve Brave 45 canla burada en azından biraz olsun can avantajına sahip, geri çıkmak zorunda kaldı Mako. Fight'ı istemiyor ilk etapta. Brave nereye kaçtığını görmüştü aslında, Mako çıkacak. Çıktığı yerde de cross'umuz var. Gördük, direkt olarak düşürdük ve bonus round'u kazanarak inanılmaz ivme yakalıyoruz.
Bir clutch daha.
Clutch üstüne clutch. Flash.
Mako şimdi çıkan ilk oyuncuyu bulabilir mi diye baktım. Kuti biraz zorlansa bile entry buldu. İkinci kill de var. RB'nin takası, RB'ye acilen bir takas gelmesi gerekiyor. Can'den yeşile kadar geçmeye çalıştı. Brave. Yalnız arada Soçi'de kayboldu.
Evet. Yani bir tane daha vurdu. Şimdi dikkat etmemiz lazım. Bir ok şok oku atacak. Ama sıkıntı yaşamadık.
Fazla hasar alıyoruz. Daha fazla almamak lazım.
Evet, Zest'te bir şok daha var. Yani 4-0'a rahatlıkla götürmemiz gerekiyor buradan. Rakibin elinde düzgün silahlar da yok. Yerini de öğrendik bu arada bir oyuncunun daha. Brave oldukça rahat bir şekilde Stax'i yakalıyor. Artık kalan son isim Zest ve en son burada Heaven'da onu da tespit edebilmiştik. Arkadan gelmeyeceği konusunda eminiz. Zaten Aslan'ın tareti de orada. 3.5 kişi.
Sadece Zest'i karşılayacağız. Gördük, Brave çok da sabırsız. Üçüncü skorunu aldı.
Şimdi acil bir paranoya hemen Brave'den peek gelmesin diye. Bu arada herkesin infosu alındı. Stax'le beraber bu arada kutu girecek ama Buzz killini aldı çıktı. Yine takas mesafesinden biraz uzağız. Ve açılan bir KO ultisi var Turko'dan. Arbi de aynı şekilde açtı ve Zest'ten inanılmaz iki tane vuruş. Zest!
Zest, Zest. 4 harf, 4 kill.
Ve Killjoy üzerinde entry bulundu. Tabi B'nin kalabalık olduğunu biliyoruz. A'yı hızlandırmaya çalışacağız. Kushner hemen Heaven'a doğru gidecek.
Heaven'a gidecek.
Yalnız gelen bir fade ultisinden yeri de belli olacak ki Ecel'le birlikte yeri belli oldu ve Zest. Şimdi Turko'nun A tarafından aldığı önemli bir skor var.
Hala şans var.
Site arkası Mako çok kritik yerde ama buraya çok iyi vuruş.
Ah.
İkinci gelir mi ama Stax. Takaslarda yine çok hızlı DRX.
Ya iyi denemeydi. Brave'in denemesi. İkinci skoru alabilirdi. Az kalsın ama alamadı. 36 canda Zest ve 46 canda Stax var. Bu roundu kazanabiliriz. Daha önce tabancadaki clutch'ımızı hatırlatmak lazım. Sochni ve Turko. Keo ve Sova var. Okumuzu da atacağız Sochni'yle birlikte. Kullanılan bir ok yere açığa çıktı. Bu arada Sochni'nin rakibinin üzerine gitmeye çalışıyor. Klasikte gidecek. Az canı var. Vuralım. Ah, az kalmıştı. Vuramadık.
Çok inandı.
1'e 3 hala yapılabilir. Turko clutch'ları sever. Eski bir clutch oyuncusu olduğunu hatırlatmak lazım Turko'nun. O formunu sergileyebilir mi?
Çözüyorlar.
Spike maalesef görüşünde olmadığı için bu clutch'ı atamayacak. Kill alsın, hasar versin, o da bizim için en azından kafi olacak bu round senaryosunda. Oh, Wallbang'de skor aldı, işte bu.
Oo! Koşuyor. Garaja kadar geldi. Dash'ini de açtı. Şimdi oraya doğru gelecek yakın mesafede. Arbi üzerinde güzel bir entry. Hemen üzerine devamını denedi ama Baz'dan iyi reaksiyon.
Buzz çok iyi girdi oyuna 3 rounddur. Yani üçünün ikisinde entry aldı. Burada entry alan Kushner'a karşı takas aldı. Buzz'ın performansı şu an belirleyici.
Oyun B split.
Zest tünelde birebir değişimlerin ardından burayı zorlayacağız. Üstüne gitmeye çalışacak mıyız Turko? Peek'e çıkabilir. Zest yakaladı Turko'yu. Ardından burada ona bakan oyuncumuz biraz ağır kaldı ve Zest ikinci skorunu alıp şu anda oyuna büyük önemde etki etmiş oldu.
Aman.
Büyük ölçüde etki etmiş oldu. Aslan tek başına hasar şart fakat Buzz yakın mesafe. O Aslan'dan harika bir vuruş. Aslan'ın aim gücünün ortaya çıkması için şu anda uygun bir ortam varken arkasına pek bakmadı ve Stax takası aldı. Denemeler yapacak mı Kushner? Dash'i bitmiş vaziyette. Çıkıyor o soldaki rakibini gafil avlayacak, ardından sağına dönebilir ama Zest hemen takasta ve Aslan cezalandırdı Buzz'ı.
Of.
Bu peek özgüvenli bir peek ama Aslan başı da bu cross'u oldukça önemli bizler için.
Çok iyi vuruş.
Şimdi 4v4'te Aslan'ın canı az, Rifle'ı Sochni'ye verse daha iyi olabilir ya da en azından Turko'ya. Şu anda Aslan'da hala Rifle. Tecrit'e kurmadık. Sova ultisini bunu kullanarak alabiliriz ve ilk flash destekli olmasa bile, iyi olmasa bile bir skor buldular.
Kötü flash ama
Turko'nun getirdiği takas var Aslan. 21 canla flash etkisini gösterdi. Hala oyunda şansımız yüksek. Rifle Aslan'da kaldı. Turko onun da fazla canı yok ve Mako ikisini birden yakalamayı başarıyor.
aman.
4-4.
Enteresan bir tercih. Tabii şu an hani Buzz diyor ki B'de bir şey yok.
Yani Zest'in ultisi sıkıntı.
Ama dry peek attık.
Oo. Yani Zest'in ultisi de var destek olarak burada.
Atılan sıfır noktasını yemeden önce Buzz dash'ini kullandı. Biz jetimizi kaybedince buraya girmek biraz problem olacak. Flash'la çıkmak isteyeceğiz zannediyorum. Önümüze bir smoke attık ama Buzz'ın bu denemesi isabetli oldu.
Oo, çıkışa, main çıkışına.
Şansı yaver gidiyor. Nereye atış edeceğini de iyi biliyor açıkçası. Brave hemen sağında bir oyuncu var. Daha önce burada çok pozisyon aldılar ve Zest tekrar bu pozisyonu kullanarak yine skor buldu. Çok fazla süre yok zaten. İki kişiyiz. Bir skor bulsak da daha fazla şansımız kalmadı roundun içerisinde. Aslan'ı da Stax yakaladı.
Ama ya Karan Buzz, Buzz, Buzz yani.
5-4.
Yani en skorer, en firepower yüksek oyuncu. Şimdi A'ya tek hücum yapacağız. 4 kişiyle beraber buradayız.
Her şeyi biliyorlar artık.
Site'de 2 oyuncu var. Sıfır noktası zaten tüm infoyu vermiş durumda. RB Can arkası ilk oyuncu yakaladı. Spain'de hemen Buzz'dan bir yardım da var buraya ve yine takas geldi. Giremedik. Main smoke'undan sonra arkasında kalıyoruz. Onlar yani Mako'yu sürekli hayatta tutuyorlar.
Ya yetiyor zaten bu. Ha, bu arada yani oyunda gördüğümüz şey şu anda.
Yani şu hiçbir şey yok.
Biz main girişi yapamıyoruz artık. Rakip buna karşı zaten iyi bir takım. Belki 4-0 başladık ama saygı duyulması gereken bir takım.
Belki pazar, belki A kısa.
Evet, yani bunları biraz zorlamak seçenek olabilir ve hızlandıracağız. Kushner 5'e sahip, bunu açacaktır. Atılan bir patlayıcı. Yine Sova ultisi geliyor. Bu esnada bunu kullanacağız. Yardım getirir mi? Bakalım DRX içeri girmeye çalışıyoruz.
Makoto tek, ikinci tek.
Kullanılan bir tane yer gök ayna var. Yine yakalandı Kushner, ardından ultimiz burada bozulacak. Yer gök aynanın arkasına geçmeye çalışıyoruz.
Aman.
Türko yakalandı. Burası oldukça kalabalık. Onlar tarafından iyi bir destek geldi.
Mako, Mako, Mako.
Kalan iki oyuncumuz yer gök aynanın arkasındalar. İlerlemeye çalışacaklar. Zest'in yakın olduğunu biliyoruz. Skor bulabilir miyiz? Aslan belki bir tane buldu ama pek bir kazanılabilir hal oluşturabilir mi emin değilim. Arkasındaydı. Bas kaçırdı. Sonrasında arkadaşının takasını alıyor. Çok çabuk bir şekilde 2B 3A yapacağız. Brave yerleşmeye çalışırken atılan bir tane Ecel'le birlikte burada Brave'i çıkarmış oldular tespit edip.
Oo. İyi kaçtı.
Atılan bir tane yine smoke'umuz var, en azından girmeden önce bu gözü kırmamız lazım. Birebir takasla birlikte en azından burada 4v4 ardından Türk Site'daki bir diğer oyuncumuz sokmadık onları içeriye.
Çok güzel molly.
İkinci tabanca roundunda üstünlüğe sahibiz.
Çok iyi savunma geldi Turko'dan.
3 ve 4'te birisinin ekstra yapması lazım. Orada evin altındaki oyuncumuz main'i gördük.
Gördü kafayı.
Kushner'ın dikkatli olması gerekiyor. Düştüğü anda oyuncularımız sıkıntıda kalır. Turko bu oku kırdı. Kushner çok güzel vurdu rakibini.
Çok güzel vuruş.
Ardından bir de Zest'i yakaladı. Dash'i geliyor tekrar. Üçüncü skorunu alabilecek mi roundda? Almadı ama pek de gerek kalmadı zaten. 15 saniye kala Aslan.
Çak <laughs> sesleri.
13 roundun 13'ünde düşmüş durumda Kushner ama 8 kill'i var ve entry'lerine ihtiyacımız var.
Evet.
Turko açılışta başarılı. Brave'le birlikte birer tane skor üst üste iki kere A'ya gelmeye çalıştılar. Kushner karbon attı.
Karbon geldi.
Atmasa belki sıkıntı doğacaktı çünkü.
Yalnız klasikleri iki oyuncu kaybettik. Bir tane de kaybetme riski var.
Aynen öyle.
Kushner. RB.
Aman aman.
Nefesimi tuttum, RB'yi izliyorum.
Yani
Önce bir burst'le beraber kutuyu indirdi.
çok güzel bir flash attılar. Kushner kör oldu ama ortaya çıplak çıkmaya çalışıyor.
Bir de doğru düzeltiyorum.
Güzel vurdu Kushner bazı, ardından da geri çekilecek. Kushner'ın güvencesi Aslan yakın mesafe bu Spectre iş yaptı.
Çok önemli kill.
Yakaladı Stax'i ve şu anda harbi bir flash daha bırakıyor. Yakında bir oyuncumuz var. Onu tespit etti. Kushner çıktı, takasını aldı. Bu yeterli, ultisine başvuracak. 2 ve 4 yakalandı Aslan. Kushner'ın hata yapmaması lazım.
Aman.
Aslan Kushner ikilisinin birlikte oynaması lazım.
Çok önemli bir karardı. Çok önemli karardı Kuti'nin çıkması. Çıkmasa bile belki smoke'ta beklese.
Ultisi de var çünkü. 3'e 2'de büyük bir avantaj olabilirdi ama şimdi Turko'nun ellerinde bir Ghost var. Oradan bir silah alabilirim diye bakıyorum. Ve main'de Mako çok da beklenmeyen bir yerde. Yani main'de ikinci oyuncuyu beklemezsin bu tarz. Bir tane de yıldız bıraktı.
O zamanlama da tutturamadık.
Brave'de Mako'dan iyi bir vuruş. Şimdi Smoke'tan kendine pozisyon alanı yarattı. Yer değiştirecek. Evet, korumaya gidecek.
Çok güzel.
Ama bu round alınabilirdi.
Yani
Özellikle bu kadar iyi başlamışken, entry bulunmuşken bakalım nasıl bir silah tercihi yapacak. Burada RB Flash peek'ini atıyor. Kutudan çok önemli bir sorumluluk ama işte sonrası biraz ekstraydı bu Smoke'tan tekrar denemesi. Mako da ceza kesti.
적군이 한 명 남았습니다.
Ya Kuti bence o da reaksiyonu o yüzden yani.
B main gidiyorum abi. Kapıyı kapattılar. Sen girsene bayağı.
Şu smoke'tan çıkmasa mıydım? Şimdi yıldızlar bırakıldı. Smoke'lar düşürüldü. Brave yakın mesafeye çıktı. Yakın köşeden kill aldı ama Baz'dan yine bir takas var. Turko'nun çok iyi yardımı short'tan. Şimdi smoke arkası kaldı. Turko'dan keşif okuna harika bir asist geldi ve Kuti'nin son killiyle birlikte de site savunması mükemmel yardımlı bir şekilde.
muazzam.
Ama oraya da hazırladı şokunu. Baz. Bu arada wallbang denemeleri var ve Sochni Baz'ı buldu. Bulması gereken önemli oyuncuyu buldu. Mako'yla birlikte Zest'in de aynı şekilde çok ciddi bir ulti yatırımı olur. Sochni bu arada bir arkasından yürüdü. Catwalk'tan geçen oyuncuları görüyor. İlkini yakaladı. Güzel bir spray. Odin'le birlikte yalnız Zest kutuyu bulmuş. O operatörü kaçırmaya çalışabilir. Şimdi izin verecek mi diye baktım ama aslında izin vermedi.
Bizim de oyunda bilgimiz yok. Çünkü Killjoy'un da herhangi bir yeteneği yok şu anda ortada.
Ya Gökhan'a geldi.
Yer gök ayna kullanıldı ve Fade'in ultisiyle birlikte şimdi B'ye doğru girecekler.
Oo, best speed geliyor.
Soçni şok okunu bıraktı içerideki arkadaşına. Arkadaşına destek olabilir mi?
Tek başına.
Bir görüşü var. Bu ok işe yarar mı?
Turko.
Şimdi gösterdi. İki oyuncu en azından ve Turko'ya asist yapmış oldu. Turko yine asistini alıyor arkadaşının, bir flash bırakacak. Kendi ultisini açtı. Çıktı buradan Soçni.
Çok iyi yardım.
Skoru buldu. Soluna dönecek. Stax Bas.
Ama
Birer kill. Brave devreye girdi. Avantajı hala bizim elimizde.
ultiyle geldi Brave.
Brave'in ultisi burada en kuvvetli ulti oldu. Belki oyuna etki eden tek ultimiz vardı. Onların diğer bütün ultilerinden daha etkili kullandık şu ana kadar. Stax paranoya iyiydi. Brave durumun farkında mı acaba? Atlayacak Stax eceli kullanarak Brave çıktı son anda ama skoru bulamadı ve durum 2 ve 2'ye geldi.
Aman aman.
Dikkat etmemiz lazım. Mako yakın. Yine Kushner operatörle birlikte pozisyon avantajına sahip bir oyuncumuz var. Aslında erken oynadı.
Ay, acele etti biraz.
Kushner'dan bağımsız oynadı ve bu acele oyun işimize gelmedi. Kushner yerden rifle almaya çalışacak. Clutch anında.
Yalnız Stax beklenmeyen bir yerde Kushner orada bir Odin bulabildi.
Ah, wallbang yapsa.
Rifle olarak. Ve wallbang denemesi ama default pozisyonda ve Stax çıktı. 3 kill aldı. Flash şu an için B main tarafında.
Omen flash'ı tutulmuyor.
Bu arada Kuti orada. Dash de yok ama çok güzel bir vuruşla beraber bazı buldu. İkinci kill de gelir mi? Flash yardımı var. Yakaladı Kuti'yi. Ama fazlasını isteyince Mako'dan yine cevap var. 2'ye 3. Buraya çok iyi sarktı short'tan. Oo.
Ya bunu kaçırmamalıydı.
Bu nasıl kaçtı?
Soçni'ye bakıyor. Bu da kaçtı.
Bunlar nasıl kaçıyor?
Türko kaçırmasın. Türko kaçırmasın. Alabilir roundu Türko. İki oyuncu var.
2'ye 1.
İkisini de vurabilir. Vurdu.
Harika.
Yine müthiş bir clutch'la birlikte tutunuyoruz haritaya. Türko'nun bu clutch'ı.
Buzz ortaya bu şekilde çıkacak. Kısa açıdan bir tane smoke'ları var. Kushner drone'a kendini göstermeyecektir olabildiğince. Smoke attı. Burada taret var. Arkadaşlarından destek isteyebilir. Bu taretin kırılması lazım. Onun için Kushner düşürdü. Mako'yu ardından hamle yapmak istiyor. Buzz'ın takası var.
Aman dikkat Baz'a.
Canı az olan bir oyuncu Harbi. Burada Buzz'ı oynatmadığımız zaman yeterli olabilir. Bir canla neler yaptı bu arada geldi.
Oo.
Buzz onu da düşürdü.
Of.
İşte Brave kaçırdıklarının aksine burada acısını çıkarmış olduğu.
Şahane neleri kaçırdı, neyi vurdu Brave. Turko main arkasından hızlıca başladı. Brave yakalanabilirdi ilk açtı oradan. Şimdi çıksak mı çıkmasak mı? Yalnız belirsizliği var. Dikkat etmek lazım. Bir Sova ultisi yardımı geldi. Sochni'den o arkasına doğru tekler geliyor ve Zest'in üzerinde entry'sini buldu.
Süpersin. Sen süpersin.
Turko'nun da yardımı var. 3 vs 5.
Harika yani. Sochni'yi kutlamak lazım. Burada kurduğumuz oyun da çok güzel.
Oyun yavaş yavaş B'ye doğru döndü. Bu arada Stax çok hızlı girdi. Kushner. Yani neyse ki Stax bu kadar hazırlıksız. Yani bir şans kurşunu gelse sorun çıkabilirdi. Aslan merdivenden rahat bir vuruş yaptı. Baz da orada. Şimdi Baz yerini belli etti böylece. Birkaç mermi çıkarak ve Kushner bitirdi. 11-10. Gerektiğinde kullanılabilecek ve çok yaklaştılar yalnız site'a. Şimdi smoke üzerine doğru Kushner deneyecek. Bir entry bulamadı, geri kaçıyor. Brave'den yardım gelecek. Paranoya'yı gönderdi. Savunmayı geri ettirdiler. Yalnız Brave öne çıktı biraz main tarafında.
Girdiler.
Ve main tarafında Brave takas geldi.
Girdiler.
Turko'ya yakalanmaması lazım. Çok iyi yardım geldi. Kuti ile beraber ikili oyun var. Can arkasında iki oyuncu. Bir tanesini daha gördü Kuti. Onu da vurdu. Son oyuncuyu da buldu Kuti. 3 kill'lik bir katkı ve 12-10.
Evet ve bir yer gök haline kullanılacak. Sochni'nin burada kullanılacağı yetenekler oldukça önemli. İki şok oku var. Okunu bıraktı ilk etapta. Okuyla birlikte bir katkı verebilir mi? Çıkacak mı? Burada görüş getirilen bir tane oyuncu var. Baz içeride fark etti Sochni Harbi'nin patlayıcısı birlikte Sochni düşmüş oldu.
RB.
Brave'in ilk skoru alması lazım. Burada double pick'le birlikte ilk skoru almayı başardık takımımız adına 4 ve 4 pozisyon. Site'e geçenlerin farkındayız.
Turko.
Türko 2 vurdu.
Ah.
RB geliyor. 2 KO vuruşu daha RB'den, ardından Zest ve Mako bitirdiler.
Ah.
12-11.
Bu şu anlama geliyor. Sova A'ya kullanabilir ultisini. Ki keşif oku geldi, hemen kırdık ama Kushner entry buldu bal üzerine.
Kushner vurdu.
Yardımı var, ikinci kill'le geldi. 3 gelir mi A'ya? 80 bir takas gelmiş. Yalnız kritik nokta Turko kapı kırılmadan bulabilir mi?
Ah ah.
Bulamadı. Bulamadı.
Şimdi az canı var Brave'in. RB yakaladı onu. Oyun hala bizim tarafımıza dönebilir. Sochne 52 canda kaldı. Wallbang'lerle birlikte rakibi yakalayabilir miyiz? Astra nasıl hala hayatta? Nasıl hala hayatta? Dönüp neredeyse kill alacak Wallbang.
Harika.
Ayrıyeten bir başka kill daha. Stax kaldı sadece, 1'e 3'ü vermeyelim. Bunu burada bitirelim.
Aman.
İki oyuncumuzun canı çok fazla yok ama Türko bitirdi ve 13-11 ile birlikte 1-1 yapıyoruz.
Aman.
Üçüncü haritaya gidiyoruz. Belki çok büyük diyerek ama biz de maçın sonunu gerçekten büyük oynadık. Bu büyüklük de bize yakışır. Güzel bir performans. Haven haritasına gideceğiz.